İbn Haldun Mukaddime isimli eseriyle tarih bilimi konularının daha iyi anlaşılabilmesi için yeni bir bilim önerisinde bulunuyor. Bu bilimin ilkelerini ortaya koyuyor. Yeni bilim için önerdiği isimse Umran'dır. Umran kavramını geniş bir manada kullanıyor. Genelde bu kavramla medeniyeti ve şehirli toplumu kastediyor. Bu yeni bilimi ve ilkelerini açıklarken İbn Haldun'un sergilediği bilimsel yaklaşım daha sonra Avrupalıları da kendisine hayran bırakmış. Bu yeni bilime bugün sosyoloji diyoruz. Mukaddime isimli eserinde ele aldığı konular sebebiyle İbn Haldun, günümüzde bazı bilim adamları tarafından sosyoloji biliminin kurucusu olarak görülüyor. Kitabın girişinde tarih biliminin önemine değinen, bu bilimle iştigal edenlerin bilgi kaynakları konusundaki özensizliklerinden rahatsızlığını dile getiren İbn Haldun, Taberi gibi ünlü tarihçilerin kitaplarından örnekler vererek abartılı ve uydurma haberlerin dikkate alınmasını hayretle karşılıyor. Kitabının sonraki bölümlerinde toplumun ve topluma dair olgular ile olayların doğasının olduğunu, bu doğanın araştırılıp incelenerek tespit edilmesini, yapılan tespitlerle belirlenen ilkeler ışığında toplumun ve topluma dair olgular ile topluma dair olayların analiz edilmesi gerektiğini belirtiyor ve bu önerdiği yöntem doğrultusunda eserini takdim ediyor. Bedevilik, medenilik, asabiyet kavramları çerçevesinde görüşlerini detaylı bir şekilde ortaya koyuyor. Tarihe ve topluma yaklaşım biçimiyle yaptığı analizler yüzyıllardır takdir toplayan İbn Haldun, dinin hüküm sürdüğü alana girdiğinde ise bütün bilimsel yaklaşımını tereddütsüz rafa kaldırıyor. Kitabına bilgi kaynakları konusundaki hassasiyetini vurgulayarak başlayan ve bize ulaşan bilginin doğru olduğunu kabul edebilmek için sahih bir kanaldan gelmiş olmasının yeterli olmadığını söyleyen İbn Haldun, hadisler söz konusu olduğunda, yani Hazreti Muhammed'e nispet edilen rivayetler söz konusu olduğunda kendi belirlediği ilkeyi bir kenara bırakarak hem anlatılan olgu ya da olayların doğasına aykırı hem de dinin temel kaynağı Kur'an'a aykırı birçok rivayeti delil gözetmeksizin doğru kabul ediyor. Gaybi alanla ilgili bilgileri ele aldığı bölümde gaybın insanlar için tamamen gizli bir alan olduğunu, gaybı sadece Allah'ın bildiğini söyleyerek Allah bilir siz bilmezsiniz ayetine de atıfta bulunurken diğer yandan peygamberlerin, keramet sahibi velilerin ve fıtri yetenek sahibi çeşitli inanca mensup insanların gaybla ilgili konularda bilgi verebileceklerini söylüyor. Asabiyet konusunda İbn Haldun'un asabiyetle kastettiği birlikten doğan toplumsal güç. Asabiyet konusunda yüzlerce sayfalık çözümlemeler yaparak ortaya koyduğu yeni bilimin temel kavramlarından biri haline getiriyor. Toplumla ilgili birçok olguyu bu kavram çerçevesinde başarıyla analiz ediyor. Peygamberlerin konumlarını da yine asabiyet kavramı çerçevesinde açıklamaya çalışıyor. Peygamberlerin çevresine nispetle güçlü kabilelerden seçildiğini dini tebliğ etmede başarılı olabilmeleri için bunun böyle olmasının doğal olduğunu açıklıyor. Ancak Dört Halife ve Hazreti Muhammed dönemini incelediği başka bir başlık altında asabiyet olgusunun bu dönemlerde dikkate alınmadığını, bu dönemlerde ilahi bazı müdahalelerin söz konusu olduğunu iddia ediyor. Kitaptan örnekler çoğaltılabilir. Ancak meramın dile getirilmesi açısından bu üç örneğin yeterli olduğunu sanıyorum. Toplumsal olayların, ilişkilerin, yapıların bir doğası olduğunu iddia ederek bu doğanın nelerden ibaret olduğunu başarıyla açıklayan İbn Haldun, bu ilkeleri aynı zamanda sünnetullah olarak da adlandırmaktadır. Yani Allah'ın geleneği, adeti, ilkesi, kuralı olarak görüyor bunları. Ancak bir yandan da bu sünnetullah'ın dinin gerektirdiği bazı durumlarda devre dışı kalabileceğine inanıyor. İbretler Tarihi isimli eserinin mukaddimesi olarak yazdığı bu eser, İbn Haldun gibi bilimde çığır açmış bir insanın dinin hurafeleriyle kendini nasıl kısıtladığına ve saptırdığına ibretlik bir örnek olmuş. İbn Haldun'un bu durumu Renan'ın on dokuzuncu yüzyılda dile getirdiği İslam bilimin gelişmesine engel bir dindir tezinde ne kadar haklı olduğuna da iyi bir örnek. İslam'ın özü bu değil diye itiraz edenler olacaktır. Haklılar da. İslam'ın özü bu değil, ancak maalesef kültürü bu. İslam'ın özü Kur'an'ın kendisi değilse de İslam'ın kültürü bilimin gelişmesine hala engel bir durum teşkil etmeye devam ediyor.